Ömrünü perişan etmek istiyorsan yapman gereken şeyler çok basit. Hayal kurmayı muhakkak bırak. Ümitsizliğe gömül ve geleceğe ümitle bakma. Sırf yalnız kalmamak uğruna seni tüketen insanlarla bol bol zaman geçir. Yeniden başlamaya her zaman üşen. Her şeye yetişmeye çalış ve el alem ne der diye her zaman düşün. Hiçbir şey yapmadan bir şeylerin değişmesini bekle. Geç kalmış olmaktan delicesine kork. Mutluluk eşiğini bir insana bağla. Kendine her zaman yalan söyle. Kendini hiçbir zaman affetme. Yapılacak işleri, sevdikleri, hayallerini her zaman yarına bırak. İntikam peşinde koş. Yapman gereken şeyleri sürekli erteleyebilirsin. Ben kimim ki cümlesini iyice içselleştir. Kendini küçümse, her başarıyı şansa bağla. Gerçekleri kabul etme ve kendini kandır. Hayatının merkezine daima başkalarını al. Büyük fedakarlıklar yap başkaları için. Toksik insanlara sonuna kadar katlan. Her zaman başkalarını üzmekten delicesine korkarak yaşa. Bir şey içinden gelmediği halde sırf ayıp olsun diye yapmaya devam et. Hep o günde kalarak bugünü çok güzel bir şekilde harcayabilirsin. Olmuşla ölmüşü asla mezarda bırakma, her zaman için aklında taşı.